İyi akşamlar sevgili orkide severler. Bu güzelim bana geleli birkaç gün oluyor biliyorsunuz. Bakımını yapmıştım. Yapraklarını falan silmiştim. Birkaç tane ölü un bit fark etmiştim. Temizliğini yapmıştım. Bugün yeni açan tomurcuğun içinde küçük küçük bitçikler gördüm. Kontrol ederken boğumlarda da bitler olduğunu fark ettim tekrar. Ve bir karışım hazırladım. Şimdi size onu anlatacağım. Başınıza gelirse kullanmanız için. Evde olan malzemelerle hazırlanıyor. 1 litre suya 1 çay kaşığı Arap sabunu, 1 çay kaşığı zeytinyağı ve 1 tutam tütün atıyorsunuz. Bunu çalkalıyorsunuz kullanmadan önce güzelce. Yani yağ da dibine inecek diğer karışımlarda. Orkidenin her yerine fıs fıs yapıyorsunuz. Toprağı da dahil. Yaprak aralarına, çiçek arkalarına, çiçeğin içine. Sonuçta unlu bir tehlikeli. Çiçeğini, böceğini düşürmeyeceğiz. Yani <laughs> her yerine fıs fıs yapacağız. Ama sonrasında ne yapacağız? Yaprak aralarını mutlaka ve mutlaka kurulayacağız. Niye? Mantar olmasın diye. Unlu bitle uğraşırken bir de mantarla uğraşmayalım. O nedenle buna dikkat ediyoruz. Şimdi ben bu karışımı bu akşam fıs fıs yaptım güzelce. Sonra yaprak aralarını kuruladım. Pamuklu çubuğa da sürdüm. Çiçek işlerine falan da sürdüm yani pamuklu çubuğa sürdükten sonra. Çiçek arkalarına falan girmişti. Şuralara falan, oraları falan güzelce temizledim. Boğumlara girmişti. Oraları falan temizledim. Şu an dallarını falan kesmeyeceğim. Zaten ayrı bir yerdeydi diğerlerinden. Ayrı tutacağım birazdan. Bu karışımdan haftada bir defa 3 hafta boyunca uygulayacağım. Arap sabunu zarar vermez. Biliyorsunuz zaten doğal. Sıkıntı olmaz. Zaten sulandırarak kullanıyorsunuz. Zeytinyağı da aynı şekilde. Tütün de. Zaten Arap sabunu böcekleri öldürüyor. Zeytinyağı da yumurtaların üzerine tutunarak yapışmasını sağlıyor. Yani yumurtaların üzerini kaplıyor. Böylelikle yavrular da büyüyemiyorlar. Tütün de koruyucu etkisi var zaten. Böcekleri giderici etkisi var. O nedenle bu karışımı daha önce de zaten önermiştim takipçilerime de, güzel sonuç almıştık. Şimdi sizinle paylaşmak istedim. Bakalım sonuçları da paylaşacağım inşallah. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Ben inanıyorum ki güzel bir sonuç alacağız. Şu an bile sıktığımda zaten <laughs> öldüler, hareketsiz kaldılar yani. İnşallah hepsinden kurtuluruz. Çünkü bu güzelimi çok seviyorum. Sizlerle de paylaşıp başına gelenler olursa, ki umarım gelmez, bir an önce hani uğraşmadan çaresini bulsunlar evdeki yöntemlerle diye düşündüm. Kendinize iyi bakın. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.